Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok ilginç bir konudan bahsedeceğim sizinle. Evde iki aydır iki Alman kızla yaşıyorum ve bakalım nasılmış. <laughs> Bence bu konuda yeterince tecrübeliyim konuşmak için. Eylül sonuna doğru hala Estonya'da şunu giyiyor olmam gerçekten mucizevi bir şey. Çünkü şu an dışarısı güneşli ve normalde aslında karlı olur bu havalar. Sadece yağmurlu, karlı olur Estonya'da. Şimdiki ev arkadaşlarım gelmeden önce ben İspanyol bir kızla yaşıyordum ve gerçekten aramız çok iyiydi. Ayrıca şöyle bir durum vardı. Ben evde olduğumda kendisi kampa gidiyordu. Ben kampa gittiğimde kendisi eve geliyordu. Yani iş programımız her zaman birinin kampta olduğu, birinin evde olduğu ve evin tek kişiye ait olduğu şeklindeydi. Onun için aslında yani çok fazla zaman geçiremedik ama yine de güzel anılar paylaştığımızı düşünüyorum. Fakat şimdiki kız arkadaşlarımla her gün birlikteyiz, her gün evdeyiz <laughs> ve her gün birbirimizi tanıyoruz, farklı kültürleri entegre ediyoruz hayatımıza. Her şey şöyle başladı. İspanyol ev arkadaşım kendi gönüllülük süresini tamamladı ve artık çalışmaya başladı. Çalışmaya başladıktan sonra ben evde bir süre yalnız kaldım ve gönüllülerin programını yapan kişi bana dedi ki Sezin, evine iki kız gelecek ve kızların ikisi de Alman. Ama çok dikkat etmen lazım, çok dikkat etmen lazım. Çünkü ikisi de Alman, ikisi de Alman. Bunu söylemesinin sebebi ikisi de Alman ve ikisi de Alman olduğu için hep Almanca konuşacaklar. Yani kendi aralarında Almanca konuşacaklar. Bazen beni dışlayabilirler bu konuda çünkü belki daha rahat, daha konforlu hissedecekler Almanca konuştuklarında. Ben de içimden şunu dedim. Kendileri bilirler. Eğer Almanca konuşurlarsa beni kaybederler. <laughs> Sadece ikisi arkadaş olmak istiyorsa sadece ikisi arkadaş olurlar. Böyle dedim. Çok da takmadım aslında. Ve şöyle bir durum var. Ben tek başıma yalnız bir odada kalıyorum. Onlar ikisi aynı odada kalıyor. Ve bu demek ki daha çok arkadaş olacaklar, daha çok yakın olacaklar. Kendi iş planları daha çok birlikte. Ve gerçekten aslında son günlere doğru biraz stresliydim. Çünkü neler olacağını hiç bilmiyordum. Ve onlar geldikten sonra dedim ki ne yapacağım? Yani bilmiyorum. Çünkü yaşları da benden küçük. Biri on sekiz, biri on dokuz yaşında. Ben yirmi üç yaşına girdim. Çok alıştım ailemden uzak yaşamaya ya da yer değiştirmeye çok alıştım. Mesela bir yerden başka bir şehre, başka bir ülkeye giderken artık üzülmüyorum. Çünkü orada da yeni arkadaşlar edinebilirim, orada da yeni deneyimler yaşayacağım diye düşünüyorum. Ama onlar geldiklerinde hala o benim on sekiz yaşındayken ilk üniversiteye gittiğimde hissettiğim şeyleri hissediyorlardı. Ailelerini çok özlüyorlardı, arkadaşlarını çok özlüyorlar, bir hayatlarını bırakıp geldiklerini düşünüyorlardı. İlk başta alışması gerçekten zor oldu. Sadece bu konuda, yani kendilerini adapte etmelerine benim destek olmam. Ben her zaman için şöyle düşündüm. Ülkemizde, kültürümüzde şöyle denir ya, işte Alman hesabı yapmak, işte Yarı yarıya ödemek, her zaman böyle her şeyin eşit dağılması, hep hesap tutmak filan. Almanca diline de biraz böyle kaba geliyor bana <laughs> falan gibi düşünüyordum. Şimdi iki ay sonrasında söyleyebilirim ki her şey o kadar güzel ki. Gerçekten sanırım en mutlu olduğum konulardan biri bu diyebilirim. Mesela Lilia temizlik yapmayı çok seviyor. Emma <laughs> Emma daha çok böyle ortalığı toparlamayı seviyor. Böyle küçük küçük şeyler yapmayı. Ben yemek yapmayı seviyorum. Ve evde hepimiz böyle birleşip bunu yapınca gerçekten muhteşem oluyor. Aynı zamanda birlikte dizilerimiz var. Dizi izliyoruz. Gossip Girls, House of Dragon ve aynı zamanda böyle birkaç film izliyoruz. Animasyon özellikle. Ve gerçekten birbirimizi anlayabildiğimizi düşünüyorum. Size bu konuda en çok etkilendiğim zamandan bahsedeceğim. Doğum günüm olduğunda yaklaşık birbirimizi bir aydır tanıyorduk. Doğum günümü nasıl organize etmem gerektiğini bilmiyorum veya ben mi organize edeceğim bilmiyorum. Yani yurt dışında nasıl yaparlar bilmiyorum. Okuldan çıktıktan sonra dedim ki bir markete gideyim de balon falan alayım bari kendime. Hani en azından boş geçmesin böyle doğum günü falan diye. Sonra tam alacakken Lilia bana dedi ki aslında balon aldık. Almana gerek yok. Dedim ki peki kaç tane aldınız? otuz tane falan. Dedim ki ne? Yani hayatımda otuz tane balon şu an <laughs> hayal edemiyorum. Eve geldim, yattım. Gerçekten yorgundum. Saat on ikide gece sıfır sıfırda birden kapım dövülmeye başladı. Sezin happy birthday diye. <laughs> Dedim ki ne? Kalktım. Ben gerçekten böyle şapşik gibi uyanmışım. Pijamayla kalkmışım falan. Ertesi günü bekliyorum sadece. yirmi dört tane keki üst üste biriktirmişler. Ve bir doğum günü pastası yapmışlar. Yaşım yirmi üç, bir tanesini yediler sonra. <laughs> Tamamlamak için sayıyı. Sonra her yerde balonlar, balonlarla Sezin yazmışlar, hediyeler var. Bunlardan almışlar. <laughs> Asla böyle bir şey beklemiyordum. Ertesi gün arkadaşları geldi. Hep birlikte tanıştık ve hepsi, istisnasız hepsi ayrıca hediye getirmiş. Çikolata getirmişler, çiçek getirmişler. Çok böyle kibar bir şekilde ağırladılar misafirlerimizi. Hani şey demediler, ya bu senin doğum günün, senin çağırdığın insanlar, işte kalk bir şeyler yap falan. Artık her şey rengarenk. Akşamları mum yakıyoruz, yemek yiyoruz. Yani sadece diyelim ki basit bir mercimek çorbasını bile mum ışığı eşliğinde yiyoruz. <laughs> Aynı zamanda televizyondan böyle caz, klasik caz müzikler açıyoruz. Gerçekten evi çok böyle sıcak ve samimi hissediyorum. En büyük hoşuma giden şey de bakın Almanya'dan gelen böyle bu tarz <laughs> atıştırmalıklar şeyler. Bayılıyorum gerçekten bunlara. Ve Lidl'ın çok büyük fanıyız. Lidl'ı çok seviyoruz. Çünkü o da Alman ve ben de böyle wow, Lidl go, harika. <laughs> Böyle desteklemeyi çok seviyorum. Aynı zamanda Türkiye maçlarını birlikte izliyoruz bazen. Bu inanılmaz. Diyorum ki bugün Türkiye maçı var falan. Aa hadi izleyelim, bugün Türkiye'yi tutuyoruz, onları destekliyoruz falan gibi. <laughs> Ve en güzeli de sanırım hiçbir beklentiyle başladığım bu böyle arkadaşlık yolculuğuna bu kadar keyifli bir şekilde devam etmesi. Ve sanırım şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçekten burada olmaya devam ediyorsam tamamen onların verdiği o arkadaşlık sayesinde ve <laughs> tabii bazen şöyle bir şey de oluyor. Almanca'ya çok alıştıkları için ve daha yeni ilk defa başka bir ülkede bulundukları için uzun süreli birden böyle Almanca konuşmaya başlıyorlar benimle. Ben böyle efendim? <laughs> Birkaç kere benim de efendim dediğim oldu. Çok komik. Yani ben de çünkü aklım almıyor. Hangi dil şu an ne? Bana bir şey mi söylüyorsun? Bir şey mi istiyorsun? Benim bir evde birlikte yaşama tecrübem var daha önce de üniversitede başlayan. Ve mesela ev konusunda bazı trikleri veriyorum. Mutfak konusunda veya hayat konusunda yalnız kalmak, yalnız yaşamak. Onların da bu kadar bana sahip çıkması, bu kadar beni desteklemeleri çok hoşuma gidiyor. Öyle. Yani gerçekten harika bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. İki Almanla birlikte yaşamanın. Çok güzel bir arkadaşlık geliştirdik. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederim videomu. Eğer sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. YouTube'u çok özledim. Daha çok video çekmek istiyorum ve gerçekten bu konuda bana arkadaşlık yaparsanız çok mutlu olacağım. Abone olursanız inanılmaz müteşekkir kalırım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok öpüyorum. Bay bay.